Merhabalar, siz de hoş geldiniz. Ben buraya 6 sene önce öğrenci olarak geldim. Sonrasında enstrüman tamiri işini burada devam ettirerek son birkaç senedir de bu işi burada sürdürmek adına burada kalıyorum.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Elektronik mezunusunuz ve tamir ettiğiniz enstrümanlar bağdaştırmak gerekirse, bağ kurmak gerekirse arada nasıl bir bağ var?
Ya bu biraz mesleki anlamda değil de kişisel ilgi meselesi diyebiliriz. Enstrümana, elektro gitara olan ilgim sonucunda bazı parçaları bozulduğunda değişimini yapmak suretiyle zamanla hem de meslekle bağdaştırarak böylece öğrendim ve işimi ilerleterek şu anda birçok enstrümanın tamirini yapıyorum.